Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler ve her yerden tüm izleyicilerimiz. Günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Çalışmamızda Eski Ahit'in tarihi kitaplarından biri olan ikinci Tarihler kitabına ulaştık. sekizinci ve dokuzuncu bölümlere ulaştık. Tanrı'nın izniyle bugün sekizinci ve dokuzuncu bölümleri inceleyeceğiz. Süleyman'ın evliliğini öğreneceğiz. Ayrıca Şeva Kraliçesi'nin Süleyman'ı ziyareti hakkında bilgi sahibi olacağız. Önce Rabbin hizmetkarı Essam Halil'e hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz Esam kardeş.
Hoş bulduk.
Sevgili misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Esam kardeş, tapınağı Davut inşa etmemiş olmasına rağmen Süleyman'ın Davut'un başlattığı şeye devam ettiği anlaşılıyor. Davut, Süleyman'ın tamamladığı tapınakla ilgili ne yaptı?
Aslında her şeyi Davut hazırladı. Araziyi hazırladı, malzemeleri ve kaynakları hazırladı, planı ve tasarımı hazırladı ve oğluna her şeyi öğretti ve tüm bunları gerçekte hayata geçiren son adım atma sırası Süleyman'daydı ve Süleyman'ın yaptığı buydu. Belki de bir gün babasının söylediği sözleri hatırladı. Evi Rab inşa etmezse, inşa edenler boşuna çaba sarf ederler. Bu yüzden Rab'be başvurdu. Yeri başlangıçta dualarla ve Rabbin evde oturması arzusu ve ricasıyla doldurdu. Ve bu Süleyman'ın izlediği yoldu. Ve Süleyman hakkında bahsedilen de budur. Sanki Tarihler kitabı Süleyman'ın hayatında yaptığı her şeyin tapınak olduğunu söylemek istiyormuş gibi. Bu noktada birden fazla kez durduk. Süleyman'dan bahsederken bile neredeyse hiç kavga etmedi, bir şehri bastırdığını söylüyor ama görünüşe göre bu gerçek bir savaş değilmiş.
Krallığı kurmak.
İtibarı onları korkuttu ve bu kadar, daha fazla yok. Yani tapınaktan başka başarısı yoktu ama bu başarı, tapınak harika bir şey. Ama tam tersine Davut'un kalbindeki arzusuydu ve O inşa etmedi ama Rab oğlunu inşa edecek dedi.
Korkusunu kontrol altına aldıktan sonra ulusların ona boyun eğmesine neden oldu. Ee, Süleyman evlenirdi ve evlendi. on birinci ayette şöyle denmektedir. Süleyman, karım İsrail kralı Davut'un sarayında kalmamalı. Çünkü Rabbin antlaşma sandığının girdiği yerler kutsaldır diyerek Firavun'un kızını Davut kentinden kendisi için yaptırdığı saraya getirtti. Bu ayetten bana Süleyman'ın evliliği hakkında bir şeyler anlatmanızı istiyorum. Süleyman hakkında biri Firavun'un kızı olan birçok kadınla evlendiği bilinmektedir. Süleyman'ın hayatındaki bu birçok kadın bize ne söylüyor? Buyurun.
Süleyman'ın evliliğiyle ilgili bu konu aslında bize pek çok şey öğretiyor. Aslında ona şaşırdım. O kutsalları koruyan bir adamdır. Rabbinin sandığının içinden geçtiği yerlerin kutsal olduğunu söylüyor. Oraya Yahudi olmayan bir kadın getiremedi. Öyleyse yasa onu yasakladıysa niye öncelikle Yahudi olmayan bir kadını aldı ki? Bu bize kutsallıkları içeriden değil dışarıdan önemseyen bir kişiden bahsediyor. Bir ilişkiydi. Görünüşe göre onunla evlilik ve şefkatle ilgiliydi. Başka bir deyişle ulaşmak istediği türden bir mutluluk olarak kendini kontrol edemiyordu ve Vaiz kitabında çok sayıda karısı ve cariyesi olduğunu söyledi. Öte yandan bugünlerde kolaylık evliliği olarak bilinebilecek bir evliliğe girmiş gibi görünüyor sanki.
O ne demek?
Kötülüğünden kaçınmak için komşu bir kralın kızıyla evlendi. Yani Mısır kralının kızıyla evlendiğinde kızı olduğu için ona asla saldırmayacağını biliyordu. Yani bunu asla yapmaz. Belki de bu evlilik politikalarından biriydi ancak genel olarak Süleyman'ın evlilikleri başarılı olamadı. Çünkü yasanın tekrarında bu evliliklerde söylenenler bu birçok kadının girip tanrılarına hizmet etmek için kalbini geri çevirebileceğini söylüyordu ve Süleyman'da gerçekten de olan buydu. Evet, buydu.
Özellikle Süleyman'ın burada evlilikteki düşüşü hakkındaki konuşmamıza devam etmeden önce kutsal yazılar evlilik hakkında ne diyor? Burada birçok yorumcu Süleyman'ın bin kadınla evlendiğini, bir başkası iki kadınla evlendiğini söylüyor. Tanrı'nın en başından beri düşüncesine göre çok eşlilik için bir olasılık veya izin var mıydı? iki, üç, dört veya daha fazlası var mıydı?
Baştan beri Tanrı kaç erkek ve kadın yarattı?
Adem'i yarattı, ondan bir kadın yarattı, Havva.
Bir kadın mı yoksa birden fazla mı?
Bildiğim kadarıyla kutsal yazılar yalnızca bir diyor.
Sahip olduğu her kaburga kemiğinden ona bir kadın yaratabilirdi ama.
Erkeğin yirmi dört kaburga kemiği vardır.
Tamam, yani en başından beri Tanrı'nın planı bir erkeğin tek bir kadına yönelik olması gerektiğini söylüyor ve Rab doğrudan Yeni Ahit'te bir erkeğin bir kadın için olduğunu söyledi. Bu yüzden mi bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak, ikisi tek beden olacak diyor. Bir kafanın üç veya dört bedeni olabilir mi?
Bu bir doğum kusuru olur.
Bu anormal, bu biçim fikrine ek olarak evlilik süreci sadece ikisinin birliğiyle ilgili değildir. Aynı zamanda Mesih ve kilise arasındaki ilişkinin bir sembolüdür. Yani bu şekilde o sembolü bizler mahvederiz. Yani başından sonuna kadar Tanrı ile evlilik bir erkeğe bir kadındır.
Bu başından beri Tanrı'nın planıdır ve kutsal kitap bundan bahsediyor. Ve erkeğin duygusal yapısı bir erkek ve birçok kadın fikrini ya da tam tersi fikri kabul etmiyor. Tek vücut ve tek kafadır. Koca evin başı karısı vücuttur ve bu normal bir insan.
Evlilik zevkle ya da çocuk sahibi olmanın bir yolu değil, daha çok karı koca bir arada olan duygusal bir ilişkidir.
Kocayla karısı arasında tamamlayıcılık var.
Evet.
Teşekkür ederim. Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Tekrar döndük sevgili izleyiciler, misafirlerimizden soru alacağız şimdi.
Benim bir sorum var.
Evet.
Süleyman'ın evliliği kolaylık sağlayacak gibi görünüyor. Ve bu akıllıca bir hareket. Günümüzde de bunu uygulayabilir miyiz? Bu mümkün mü? Bunu sormak istemiştim.
Bu ciddi bir soru. Bunu cevaplamamız gerekiyor. Bugünlerde kolaylık evliliğine gitmek caiz mi?
Ee, her şeyden önce övmemeyi açıklıyordum. Açık olmak gerekirse kolaylık evliliği dediğimde memnuniyetle kabul ettiğim anlamına gelmiyor.
Sözlerinize doğru bir şekilde odaklanmak ve anlamak gerekiyor.
Evet, ben açıklıyorum, övmüyorum.
Tamam.
İkinci şey sonuna bakmak istememizdir. Herhangi bir şeyi yargılamak istiyorsanız onun başlangıcına değil sonucuna bakın. Neye yol açtı? Çünkü önemli olan sondur. Süleyman'ın pagan kadınlarla evliliği tüm bu pagan kadın tanrılarına tapmasına neden oldu. Onu Tanrı'nın planından uzaklaştırdı ve buna göre bu soruya hayır, bunu gerçekten önermiyorum diyerek cevap verebilirim. Evlilik Tanrı tarafından kurulan kutsal bir ilişkidir. Böylece ikisi bir araya gelerek Tanrı'nın isteğini yerine getirirler ve birbirlerini inşa ederler ve kutsarlar.
Çoğu Arap bölgesinde ve çoğu genç ve çok sayıda izleyiciye hitap ettiğimiz için ve orada yaşamak için yurt dışına seyahat etmeyi düşünüyorlar. İhtiyaç duydukları tek şeyin evlilik olduğunu ve o yerin uğruna hatta vizeye sahip olabileceklerini düşünüyorlar. Ve bu inanan tanrısal bir genç adam olabilir. Ancak evliliği o yerde yaşamanın bir yolu olarak gördü. Buna dayalı bir evlilikten doğabilecek tehlikeli sonuçları acaba bize sıralayabilir misiniz?
Aslında birçok tehlikeli sonuç var. Bunlardan biri Süleyman'ın başına gelenler. Böyle bir ilişkinin onu Tanrı'dan almayacağını kim söyledi ve bir daha asla ona dönmeyebilir ve hayatını Tanrı'dan uzakta geçirebilir ve Tanrı'nın disiplini altında trajik bir şekilde ölebilir. İkincisi, çok fazla kayıp olacaktı çünkü kötülükle birleştiğinde, yani Tanrı ile ilişkisi olmayan bir kızı kastediyorum. Ne Tanrı ile bir ilişkisi olmadığını ne de onların bir Rabbi yüceltmek için birlikte ilişkisi olur. Dolayısıyla bu ilişki eğer yanlış bir şey yaparsa veya günah işlerse kendi kötülüğüyle birleşmesine izin verirdi. Dahası bu böylece ikisi birbirleri için bir lütuf, birbirlerini inşa edecek ve güzel bir çift olacak. Ama saygın evlilik yitip gidecek.
İki inanan olsalar bile amacı vize veya vatandaşlık almak, hatta herhangi bir fayda sağlamak. Yani o evi kurmanın amacı yanlıştır.
Evliliğin amacını mahvettik.
Evliliğin amacını mahvettik.
Evet, onu mahvettik.
Dokuzuncu bölüme geldiğimizde Sabah Kraliçesi'nin Süleyman'ı ziyaretinden bahsediyor. Ancak ziyaretten önce Sabah'da dahil olmak üzere çevredeki tüm milletler Süleyman'ın haberini duydu ve şöyle diyorlar. Sabah Kraliçesi Süleyman'ın ününü duyunca onu çetin sorularla sınamak için Yeruşalim'e geldi. Çeşitli baharat, çok miktarda altın ve değerli taşlarla yüklü büyük bir kervan eşliğinde gelen kraliçe, aklından geçen her şeyi Süleyman'la konuştu. Süleyman onun bütün sorularına karşılık verdi. Kralın ona yanıt bulmakta güçlük çektiği hiçbir konu olmadı. Süleyman'ın bilgeliğini, yaptırdığı sarayı, sofrasının zenginliğini, görevlilerinin oturup kalkışını, hizmetkarlarının ve sakilerinin özel giysileriyle yaptığı hizmeti, Rabbin tapınağında sunduğu yakmalık sunuları gören Sabah kraliçesi hayranlık içinde kaldı. Krala, ülkemdeyken yaptıklarınla ve bilgeliğinle ilgili duyduklarım doğruymuş dedi. Ama gelip kendi gözlerimle görünceye dek anlatılanlara inanmamıştım. Büyük bilgeliğinin yarısı bile bana anlatılmadı. Duyduklarımdan daha üstünsün. Ne mutlu adamlarına, ne mutlu sana hizmet eden görevlilere. Çünkü sürekli bilgeliğine tanık oluyorlar. Senden hoşnut kalan, adına egemenlik sürmen için seni tahta oturtan Tanrı Rabbe övgüler olsun. Tanrı'nın İsrail'i sevdiği, sonsuza dek korumak istediği için adaleti ve doğruluğu sağlaman için seni İsrail'e kral yaptı. Esam kardeş, bu ziyaretten önce Süleyman'ın haberi ve hikmeti yayıldı. Bu bize tanıklık hakkında ne öğretir ve iyi itibar diğerini olumsuz ya da olumlu bir şekilde nasıl etkiler, bunu anlatır mısınız?
Tanrı'nın halkına en başından beri planı, gerçek Tanrı'nın kim olduğunu söyleyerek yeryüzünde ona tanık olarak ona şahitlik etmektir. Çünkü birçok insan tarafından tapılan birçok tanrı olduğu zaman, gerçek Tanrı'nın kim olduğu davranışları, yaşamı ve o Tanrı'yı izleyenlerin sonuçlarıyla kanıtlanmıştır. Bu yüzden Süleyman'ın başardığı en büyük nokta, Tanrı'nın gerçek Tanrı olduğunu kanıtlamaktır.
Saba kraliçesinin gördüğü ve dokunduğu en büyük şeylerden biri Rab'be sunduğu yakmalık sunudur. Bu yüzden paganizmle dolu bir dünyanın ortasında Süleyman birçok sahte tanrı arasında gerçek tanrıyı sunmayı başarmıştır. Ve bugün Tanrı bizden aynısını bekliyor. Güç gibi her şeye tapan insanlarla dolu bir dünyanın ortasında kendilerine veya her tanrıya tapıyorlarsa, Tanrı bizden gerçek yaşayan Tanrı'nın kim olduğuna bizim aracılığımızla yaşamlar, davranışlar ve tanıklıkla göstermemizi ister. İyi işlerinizi görebilirler ve gökte babanızı yüceltebilirler. Ve diğer yandan olumsuz tarafta şöyle deniyor. Senin yüzünden Yahudi olmayanlar arasında Tanrı'nın adına küfrediliyor. Yani yaşayan Tanrı'yı takip ettiğimi söylediğimde kötü sözler o Tanrı'ya yöneltilecek ve onun hayatta olmadığını ya da beni görmediğini, kutsallığı olmayan bir hayat olduğunu kanıtlayacak şekilde davranın. Bu yüzden dünyada Tanrı'ya şahitlik etmek için dikkatli olmalıyız. İnsanlar bizi görüp Tanrımız hakkında konuşacaklar.
Elçi Petrus'un inananların yeryüzündeki rolü hakkında Tanrı'yla dikey bir ilişkileri olduğunu yazdığını hatırlıyorum.
Evet.
İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın beğenisini kazanan ruhsal kurbanlar sunmak üzere kutsal bir kahinler topluluğu olursunuz. Adı verilen bir ibadet ve başkalarıyla yatay bir ilişki. Esam kardeş, görünüşe göre Süleyman ve halk başarılı bir dönemden geçiyor. Ve insanlar onların iyi şöhretini duydular. Yahudi olmayanların İsrail'in tanrısının kim olduğunu bilmek ilgisini çekti. Başlı başına büyük bir sonuç ve başarı. Ama bu başarı devam etti mi?
Aslında şu anda okuduğumuz o dönemde başarılı oldular. Çünkü o zamanlar o insanlar ve o kralı hakkında ve takip ettikleri Tanrı'nın kim olduğu hakkında haberler yayıldı ve dünyanın her yerinden insanlar bu Tanrı'yı görmeye geldiler. Bu Saba'nın kraliçesinden ve Tanrısı nedeniyle Süleyman'a hediyeler sunanlardan anlaşılıyor. Ama maalesef bu bu şekilde devam etmedi. Süleyman'ın hayatının sonuna kadar gitgide azalmaya başladı. Eşleri kalbini alıp diğerleri gibi milyonlarca tanrıya ibadet etmeye başladı. Süleyman yaşayan tanrıya sahipken neden başka bir tanrıya taptı? Neden bunu yaptı ki? Sonra tanıklık sona erene kadar kötülükler birbiri ardına tüm krallığa girmeye başladı. Böylece Rab onların uluslar arasında dağılmasına izin verdi ve onlar bu tanıklıktaki başarısızlıklarının bir sonucu olarak Babil esaretine gittiler.
Teşekkürler. Şimdi bir ara vereceğiz. Ardından misafirlerden soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Değerli izleyiciler, tekrar birlikteyiz ve misafirlerimizden soru alacağız.
Burada ikinci Tarihler dokuzuncu bölümde Süleyman'ın gemilerini Tarşiş'e gönderdiğini anlıyoruz. Ancak birinci Krallar dokuza yirmi altıda onları Ofir'e gönderdiği söyleniyor. Öyleyse neden Ofir?
Ofir mi yoksa Tarşiş mi? Esam kardeş Ofir'e mi Tarşiş'e mi?
Konuyu basit tutmak isteyenler için çok basit bir cevap vereceğim. Süleyman'ın iki filosu varsa sorun nedir? Bu Süleyman. Yazarın burada yazdığı bir tanesi Tarşiş'e gönderilir, ikincisi ise ikinci Krallar'da adı geçen Ofir'e gönderilir.
Özellikle Süleyman fakir değildi. Filoları vardı.
Burada Süleyman'dan bahsediyoruz ama.
Hı? Tamam. Esam kardeş, Sabah Kraliçesi'nin Süleyman'ı ziyaretinden, Süleyman'ın hizmetçilerinin duruşundan ve Süleyman'ın bilgeliğine olan hayranlığından bazı dersler almak için durmadan önce dokuzuncu bölümü kaçıramayız. Bize bu olaydan bahsedin.
Aslında burada Süleyman uzak bir yerden gelen Rab İsa'ya benziyor. Tabii ki herhangi bir peygamberlik uygulaması hakkında konuşmayacağım. Ancak gerçek anlamda bile onun huzurunda oturduğunuzda ondan hikmet öğrenirsiniz ve onun içinde teselli bulursunuz. Öyle ki dışarı çıktığımızda bizim yüreklerimiz sevgiyle dans eder. O, onda artık ruh kalmadı dedi. Tarif edilemez bir coşku durumuna ulaştı veya kutsal kitabın dediği gibi ifade edilemeyen ve ihtişamla dolu bir sevinçle seviniriz. Bu yüzden biz Rabbin huzurunda, onun önünde, onun ihtişamından, onun bilgeliğinden ve öğretisinden zevk alırız. O baş, lider ve kralımızdır. Ondan zevk aldığımız harika bir yer. Onun adında toplantıda Rabbin huzuruna geldiğimizde her birimiz bundan yararlanma hakkına sahibiz.
Aslında kilise toplantısı ve ibadet konusuna başladığınızdan ve Süleyman'ın Rabbi ve çevresindeki hizmetkarlarını sembolize ettiğinden beri size başka bir soru sormak için beni heveslendirdiniz. Tüm bunlar bize inananları ve ibadetleri anlatıyor ve büyük olasılıkla kraliçe soruları olduğu ve cevapları aradığı için geldi. Hizmetçilerin duruşunu, kıyafetlerini, yeme şekillerini, yiyeceklerini beğendi. Rab ortada olduğunda ve o bayramın efendisi veya bedenin başı olduğunda o toplantıyı bize anlatmanızı istiyorum. Orada dua eden o grubu yönetecek başka kimse olmadığını bize bu zevkten bahsedin.
Rabbin adıyla toplanmak, Tanrı'nın lider olduğu ve ışıkta olanın olduğu anlamına gelmektedir. Ona sorularla geliyorsunuz ama cevaplarla çıkıyorsunuz. Sorularınızı gerçekten sormadan bile bu bir soru ve cevap seansı değildir ama onun huzurunda sizin içinizde çalışır. Soruların cevaplanmış olarak çıkıyorsun. Onun güzelliğini ve varlığını görüyorsunuz. Sevinçli kalbine çıkıyorsun. Tamamen farklı bir şey bu. Sorduğunuz referanslara gelince giysiler davranışı sembolize etmekte. Kutsallığın güzelliğini, Tanrı'ya sadece sözlerle değil, Bu sözleri destekleyen bir yaşamla nasıl yaklaşmalıyız? Kutsal bir Tanrı ile ilişkide olduğumuzu kanıtlayan bir yaşam. Ne mutlu yüreği temiz olanlara, çünkü onlar Tanrı'yı göreceklerdir. Kendi kendini kontrol eden bir hayat yaşadığımızda ancak o zaman Tanrı'nın huzurunda olmaktan zevk alabiliriz. Rab adına bir araya gelmekten bahsetmek oldukça uzun zaman alabilir. Bu yüzden sevgili izleyicilerime bunu kendilerinin denemelerini tavsiye ederim. O zaman Saba Kraliçesi'nin hissettiği şeyi deneyimleyeceksiniz.
İbadet toplantısından bahsettiğimde toplantı buluşmayla ilgili olarak bunun bir binayla ilgisi yoktur.
Evet.
Öyle değil mi? Öyleyse sevgili izleyicilerimizden bazılarının tanınmış kiliseleri olmayan bir ülkede yaşadığını varsayarsak, dua edebilecekleri herhangi bir bina yok, herhangi bir grup insan toplanabilir mi? Rab onları esenliğiyle memnun eder mi?
Rab her yerdedir. Herhangi bir yerde anlamı ne olursa olsun, nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım.
Bina olmasa bile.
Bina olmasa bile.
Her yerde bir oda, bir üst oda, Rab onların arasında olacak.
Evet. Herhangi bir yerde.
Ee, dokuzuncu bölümün sonunda Süleyman'ın yaptığı büyük başarılardan sonra yirmi dokuzuncu ayette şöyle diyor. Süleyman'ın yaptığı öbür işler başından sonuna dek Peygamber Natan'ın tarihinde, Şilolu Ahiya'nın peygamberlik yazılarında ve bilici İddo'nun Nevatoğlu Yarovam'a ilişkin görümlerinde yazılıdır. Süleyman kırk yıl süreyle bütün İsrail'i Yeruşalim'den yönetti. Süleyman ölüp atalarına kavuşunca babası Davut'un kentinde gömüldü. Yerine oğlu Rehavam kral oldu. Böylece Süleyman'ın güneşi gününün parlak olmasından sonra battı ve güneş parlıyordu ve onun ihtişamı ya da ünü tüm dünyada duyuldu. Süleyman'ın hayatı sona erdi. Ben de bu kısımda durmak istiyorum. Süleyman'ın hayatının son günlerinin biraz karanlık olduğunu biliyoruz. Ancak ikinci Tarihler kitabı da bundan bahsetmedi. Bize günlerinde olan kötü şeyleri anlatmıyor. Neden?
Kitabın amacı için her seferinde aynı nedenlerle söylüyoruz. Kitap yerine getirilirken Tanrı'nın amaçlarını takip ediyor. Süleyman'ın, tapınağın ve tanıklığın varlığının ardındaki Tanrı'nın amacı nedir ve yerine getirilmişlerdi. Ve burada söz ediliyor çünkü esaretten dönenlere anlatılıyor. İnsanın hatalarını görmezden gelmek istiyordu. Onlara onları gizlemiyor ancak Tanrı'nın her zaman nihayetinde onun isteğini yerine getirmeye nasıl hazır olduğuna odaklanmalarını istiyor. Dolayısıyla insanın sorumluluğu kısmından başka bir bölümde bahsediliyor. Yani insanın yeri yok, ne başarısı ne de başarısızlığı.
Tamam, bundan ne öğrenebiliriz? Tanrı bizi lütufla kurtardığında artık tüm inananlar Tanrı'nın çocuklarıdır. Onlar Mesih'te aklanır, arındırılır ve kabul edilirler. Bu onların Tanrı önündeki durumlarıdır. Peki ya bu inananların günahları? Hataları, günah işleyen inananlar vardır ama sonra geri gelirler ve tövbe ederler. Bu Tanrı'nın önündeki konumlarını ve Tanrı'nın onları nasıl gördüğünü etkiler mi?
İnananların Tanrı nezdindeki statüsü ise ama içimizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur dediği ölçüde değişmez. Tanrı'yla değil, babayla. Tanrı hala bir baba mı? Evet, kesinlikle öyle. Baba olarak kalacak mı? Evet, çünkü bizi daima Mesih'te görür. İnananları tanımlayan güzel ifade Mesih'teki adamdır. Bu yüzden Mesih'te olanlara artık hiçbir mahrumiyet yok. Çünkü Tanrı beni Mesih'te görüyor. Bu yüzden beni hatasız görüyor. Bu istediğim her şeyi yapma özgürlüğüne sahip olduğum anlamına mı geliyor? Tabii ki de değil.
İnananlar tökezler ve günah işlemeye başlarsa Tanrı onu kendisini arındırması, düzeltmesi, durumunu kendi durumuna uyacak şekilde iyileştirmesi için eğitir. Ama amaçlarını inananlara karşı asla değiştirmez. Belirli bir zamanda sözlerinden asla vazgeçmez.
Günah işlediği zaman oğlunu sokağa atacak mantıklı bir baba yoktur. Bunun yerine onu disipline ediyor. Ama oğlu olarak kalacak.
Canlarımızı temin ederiz. Sonunda bir inananın mahvolacağına inanan bir inananın yok edilmesinden korkanlar. Mesih iyi çoban olarak şöyle dedi: onlara sonsuz yaşam veriyorum ve asla mahvolmayacaklar. Teşekkürler Esam kardeş. Tanrı sizi korusun. Seyircilerle bölümü gözden geçireceğiz. Çalışmamızda Süleyman'ın tapınağı inşa etmeye başladığını ve tamamladığını öğrendik. Tapınağı inşa etme hikayesinde Davut'un rolü neydi?
Davut'un rolü tapınak için gerekli olan her şeyi hazırlamaktı. İnşaat için malzemeler ve yer, plan gibi diğer her şeyi hazırladı. Ama sonra yeri kurma görevini tamamlama ve bu projenin planını gerçekte uygulama sırası Süleyman'a gelmişti. Ve onun gözlerinin önüne evi Rab inşa etmedikçe onu inşa edenler boşuna çabalarlar dendi.
Sanki Davut'un rolü planlamak gibi.
Evet.
Ve o evin malzemelerini hazırlamak için Süleyman o planı uygulamaya başladı.
Planı uygulayan.
dokuzuncu bölümün sonunda Süleyman'ın hayatının sona erdiğini öğrendik. Ama kutsal yazılar bize Süleyman'ın son günlerinde yaptığı hatalardan bahsetmedi. Neden? Burada tam olarak ikinci tarihler dokuzda.
Tarihler kitabında kitap, Tanrı'nın Saba Kraliçesine kadar tüm krallara ulaşan tanıklığı Süleyman'ın hayatındaki tapınağı ve tanıklığı inşa etmekle özetlenebilecek öğütlerin izini sürüyor. Ancak diğer kitaplarda Süleyman'ın hatalarından bahsediyordu.
Çünkü bu kitaplar insanın sorumluluğundan bahsediyor.
Evet.
Krallar kitabı bu hataları kaydetti. Ancak ikinci tarihler Tanrı'nın lütfu ve öğütleriyle ilgili.
Doğru.
Tanrı sizi korusun, teşekkür ederim. Teşekkürler Esam kardeş.
Rab sizi korusun.
Konuşmamıza önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde Saba Kraliçesi'nin Süleyman'ı duyduğunu ve onunla tanışmak için çok uzak bir yerden geldiğini öğrendik. Ve Süleyman'ın bilgeliğine hayran kaldı ve tüm sorularının cevaplarını aldı. Ve bu bize Mesih'i hatırlatır. Onun cevaplar arayan sorularla gidebileceğimiz tek kişi olduğunu, insanın sorularının yegane çaresi ve insanın sorularının cevabı sadece Mesih'tedir. Çözüm İsa'dır. Mesih her insanın sorusunun cevabıdır. Öyleyse herhangi bir sorunuz varsa bir adam Tanrı'nın önünde nasıl doğru olabilir gibi bir soru, cevap Mesih'te.
Başka bir soru. Tanrı insanı nasıl kabul eder? Cevap yine Mesih'te ve Mesih olmadan Tanrı'nın kabulüne asla sahip olamayız değerli izleyiciler. Başka hiçbir yerde kurtuluş da yok. Mesih'i kişisel kurtarıcınız olarak kabul etmenizi tavsiye ederim sizlere. Böylece sonsuza dek ilahi arkadaşlığı ve ilahi kabulü kazanırsınız. Bugünkü bölümün sorusu şu: Kutsal kitap çok eşlilik hakkında bizlere ne söyler? Tekrar ediyorum. Kutsal kitap çok eşlilik hakkında bizlere ne söyler sevgili izleyiciler? Önümüzdeki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
أنا هفرح بيك علشان أنت بتكفيني، أنا ههتف ليك علشان أنت بتحميني. أنا هفرح بيك علشان أنت بتكفيني، أنا ههتف ليك علشان أنت بتحميني. مش مستني يا ربي موقف راح يفرحني، أو مستني كلام هيطمني ويسعدني، أو مسنود على ناس تتغير وتجرحني، وارجع لك من تاني علشان تشفي وتشبعني. مش مستني يا ربي موقف راح يفرحني، أو مستني كلام هيطمني ويسعدني، أو مسنود على ناس تتغير وتجرحني، وارجع لك من تاني علشان تشفي وتشبعني. أنا هفرح بيك علشان انت بتكفيني، أنا ههتف ليك علشان انت بتحميني. أنا هفرح بيك علشان انت بتكفيني، أنا ههتف ليك علشان انت بتحميني. مش رح انزل عيني من على شخصك وجمالك، واتذكر ضعفاتي وخيانتي وكسر كلامك، وياك بتجدد عهدي تغمرني بنهر سلامك، وتفيض فيا بروحك بشهادة المجد جلالك. مش رح انزل عيني من على شخصك وجمالك، واتذكر ضعفاتي وخيانتي وكسر كلامك، وياك بتجدد عهدي تغمرني بنهر سلامك، وتفيض فيا بروحك بشهادة المجد جلالك. أنا هفرح بيك علشان انت بتكفيني أنا ههتف ليك، علشان انت بتحميني أنا هفرح بيك، علشان انت بتكفيني أنا ههتف ليك، علشان انت بتحميني.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.